Herkese selam. 2023 AYT sınavında çıkmış bir logaritma sorusu var karşımızda. Oldukça düz mantık bir soru. X bir pozitif gerçel sayı olmak üzere verilen eşitliğe göre x sayısı kaçtır demiş. Hemen logaritmalı özellik bilgimizi kullanırsak zaten soru akıyor arkadaşlar. Bakınız tüm tabanlar 4 gördüğünüz gibi. Ne var burada? Arada toplama var. O zaman ortak bir logaritma altında ben bunları şöyle birleştireceğim. Toplama çarpma demek. Yani dolayısıyla x artı 5 ile bir güzel x artı 4'ü çarpacağım. Ondan sonra da çıkarma gelmiş. Dolayısıyla sırasıyla devam ettiği için bölü x artı 3 dememde hiçbir sakınca yok. Dolayısıyla tek bir logaritma altında bu x artı 5 çarpı x artı 4 bölü x artı 3 oldu. Sağ taraftaki logaritmada tabanda 2 var arkadaşlar. Logaritma 2 tabanında demiş. Yani onun tabanını 4 yapmayı başarırsanız zaten karşılıklı iç kısımlarını eşitleyebilirsiniz. Nasıl yaparız hocam? 2'nin kuvvetine bir 2 koysanız 4 olacak. O zaman 3'ün kuvvetine de bir 2 koyun. Bakınız olabilir, bu logaritma özelliğidir. Yapabilirsiniz çok rahat bir şekilde. 2'nin karesi tabanında 3'ün karesi derseniz bunun tabanında ne olacaktır? Logaritma 4 tabanında olacaktır. İçi yalnız 9 oldu. Bu durumda ben ne yapabilirim demiştim. İç kısımlarını bakın eşitleyebilirim. Yani buradaki iç kısımda ne var? İşte x artı 5 çarpı x artı 4 bölü x artı 3 var. Buradaki iç kısımda 9 var. Bunlar birbirlerine neymiş? Eşitmiş efendim. O zaman x artı 5 çarpı x artı 4 bölü x artı 3 eşit 9. Hemen şurayı dağıtalım dağılma özelliğinden. X kare artı işte 4x artı 5x artı 20. Bakın şu üst kısmı dağıttım arkadaşlar. Burada da 9'u içler dışlar çarpımından dağıtırsam 9x artı 27. 4x artı 5x 9x yaptığına göre karşılıklı birbirlerini yok ederler. 20'yi diğer tarafa atarsam da x kare eşit 7 gelir. Pozitif gerçel sayıydı. Normalde artı eksi kök 7 demem lazım ama doğru cevabım artı kök 7. Yani ne geldi? Bursa.